Her iki oyuncu da sahaya kazanmak için çıkıyor. Zorlu 90 saniye başladı. İki oyuncu da risk almıyor. Maç golle başladı. Ayağının içi süper gücünü erken kullandı. Topu sektirerek oyun kurmayı... O nasıl bir şut? İyi vurursa gol olur. Güzel bir... Maalesef kendi kalesine gol at. Büyük kaleye gol atmak çocuk... Aman Allah'ım, o nasıl bir gol? Harika. Gol geliyor. Kale büyük. Gol işte. Büyük. Şip. Aman Allah'ım, top nerede? Allah'ım gol. Kayboldu. Şanssız direkten sekiyor. Bu kez kafayla gol geldi. Sihirbaz topu kaybetti. Görünmez bir gol. Farkı kapatmak imkansız değil. Süper bir gol. Ceza sahasına doğru. Oyuncuların ağları deldi. Ceza sahasına doğru. Allah'ım gol. Yerden sert vuruş. Gol! Kaleye baktı ve şut çıkardı. Bu golü adeta rakibine hediye etti. Maçı yarıladık. Güzel şut. Gol, gol, top filelerde. Gol olup yağıyor. Maç çok hareketli. Bakalım kim hata yapacak? Rakibi sahasına bekliyor. Mükemmel bir kafa golü. Yerden gol arıyor. Harika kurtardı. Maçta son düzlüğe girildi. Acaba oyuncular son süper güçleri ne zaman kullanacak? İşte gol! İşte gol! Gol mü? Bir kafa ve gol! Sürekli zıp kafayla attı. Gol! Gol kafayla! Havadan vuruş. Çivi gibi çaktı. Kafa vuruşuyla gol geldi. Şimdi son 10 saniye. Rakip kaleye yapamadığını kendi kalesine yaptı. Bu golden sonra tribünlerde homurdanmalar başladı. Maçta son anlar. Gol, gol, gol. Direkt son saniye maç sona erdi. Adeta gol yağmuru izledik.